Evet, herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da Türkiye'nin içinde bir isyancı olursak ne olur, sizler birlikte buna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmı Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ufak bir duyuruda bulunacağım arkadaşlar. Eğer Steam'den oyun almayı çok seviyorsanız, ki ben çok seviyorum açıkçası, orijinal oyun oynamak gerçekten çok güzel, başarımlarını kovalamak vesaire. Size bir tavsiyem var. Biliyorsunuz ki Steam 2 gün veya 3 gün öncesinde şafak operasyonu yaptı arkadaşlar. Okula gideceğimiz saatlerde bir duyuru yayınlandı. Bu duyuruda 20 Kasım'dan itibaren artık Türkiye'de TL kullanılmayacak. Yani Steam'de TL kullanılmayacak. Artık dolara geçiyoruz arkadaşlar. Dolara geçmemizin en büyük zararı zaten hiperenflasyonda olmamız, biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani başımızdaki insanların bizi yönetme biçiminden dolayı kaynaklanıyor genelde bu. Size tavsiyem şu. 20 Kasım'a kadar cebinizde ne kadar para varsa, eğer Steam'den oyun almak istiyorsanız gidin bir sürü oyun alın arkadaşlar. Geri dönüşü olmayabilir. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki Anadolu çocuğu genelde dolarla alışveriş yapmayı sevmiyor. Dolandırıldığını veya da doların çok değerli olduğu için bu tür şeyleri harcanmasını sevmiyor. Gidin oyun alın. Age of History olsun, Hearts of Iron 4 olsun, European West 4 olsun, Red Dead Redemption 2 olsun. Ne bileyim işte bir sürü oyun. Ya da gidin Xbox Game Pass alın. EA Play aboneliği alın 12 aylık. Ki bence bunun gerçekten çok fazlasıyla karını göreceksiniz. Şu an yıllık abonelik 250 lira arkadaşlar EA Play'de. Dolara geçtiğimizde büyük ihtimal fiyatı artabilir. Tavsiyem gidin bir sürü oyun alın arkadaşlar. 20 Kasım'a kadar bize süre verdiler. Daha sonrasında gidiyorlar arkadaşlar. Çok üzgünüm ya. Neyse. Şimdi bugün Türkiye'de bir isyancı olacağız. Yeni oyun diyorum. Ve buradan direkt olarak Türkiye'yi seçiyorum. Seçeneklerimiz zorluk, efsanevi, savaş sesi, klasik oyun hızımız %100 iken ayağa saldırganlığı şu şekilde %20'ye kadar düşüreceğim. Asilerin gücü %500 arkadaşlar. Gerçekten çok fazlasıyla güçlü olmamız gerekiyor. Çünkü bizi yok edebilirler. Buradan Suudi Arabistan'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 13 milyon 282 bin nüfusumuz varken 389 bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi fullleyeceğim. Bunlarla oynamaya gerek yok arkadaşlar. Aynı şekilde teknolojilerle de oynamanıza gerek yok. Çünkü bu devlette sadece 30 tur vesaire oynayacağız. Daha sonrasında direkt olarak Asilerin tarafına geçeceğiz. Şu an diplomasimizi hemen göstereyim. Gördüğünüz üzere mutsuzluğumuz yavaş yavaş düşüyor arkadaşlar. Bakın 66, 63, 60, 57, 54. Tek gayem İstanbul tarafından bir isyancı çıkması. Eğer Anadolu'nun tam göbeğinde Türkiye diye bir isyan çıkarsa oynanmaz arkadaşlar. Diğer devletlere geçeceğiz direkt olarak. Bekleyeceğiz. 133'lere kadar düştü gördüğünüz üzere. 31, 28, 22, 18, 12, 6, 4, 1. Evet, isyancılar artık gelecektir. Bakın devrim riski 126 yazıyor. 128 yazıyor. Bekliyoruz. Evet, bir tane isyan çıktı. Şimdi bu isyancıda hemen bir barış anlaşması yapmak istiyorum ben. Evet, barış anlaşmamızı yapalım.
Ama dur, öyle barış anlaşması yaparsak olmaz. Çünkü ona toprak kalmıyor. Barış müzakereleri arkadaşlar. Hemen buradan talepleri gönder yapıyorum. Kendisi red mi etti bizi? Tamam, bir sürü isyancı geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle askerlerimizi silelim. Aslında var ya. Bence biz bunu yok edebiliriz. Dur bakayım biraz daha. Barış anlaşmasını bir daha deniyorum. Kendileri bizimle barış yapmıyor arkadaşlar. Tamam, buradaki isyancının büyümesi bizim için iyi. Yavaş yavaş büyüyorlar gördüğünüz üzere arkadaşlar. Türkiye'yi yavaş yavaş işgale alıyoruz. Oh. Tamam. Şimdi buradan Options Game Party'den direkt olarak isyancıya geçiş yapıyorum. Seçenekler, zorluk efsanevi bu şekilde ayarlıyoruz. Zaten ben de bir isyancı olduğum için. Toprakları alayım ben. Hemen şuradan istediğim topraklar belli. Bizi yönetemediniz kardeşim. Biz de isyan ediyoruz. Tamamdır. İsyanımızı ettik arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde hallettik. Şimdi ise artık yavaştan devlet kurma zamanı. Lan garip olacak ha. Vergilerimizi ayarlayalım. İstanbul tarafından da bir isyan çıktı ama. Neyse. Şimdi Koray'la uğraşamayız arkadaşlar. Kazancımız da gerçekten güzel. Vergilerimiz yüzünden insanlar mutsuz ama yapacak bir şey yok. Şöyle bakalım bir mutsuzluğumuz artıyor mu? Hadi oğlum. Evet arkadaşlar, mutluluk artmıyor ama devrim riski de yok yani. Bu güzel bir şey. Asimilasyona hazırlamamız lazım ki. Oğlum niye Recep Tayyip Erdoğan her yerde? Niye isyancıların hep başında <laughs> Recep Tayyip Erdoğan var? Evet. Ne oldu la? Sadece bir tur daha söz veriyorum. Tamam, bir de şöyle deneyelim. Options Game Party. Aa. Oğlum isyancıyla oynanmıyor. Tamam, bu asilere geçiş yapalım bir de. Diplomaside herhangi bir şey formlayabiliyorlar mı? Hükümet biçimini komünizm. Aa, hükümet biçimini komünizm yapalım. O zaman bana en çok para kazandıran bir devlet lazım arkadaşlar. Bunun çünkü parası leş gibi. Ya bana para lazım ya. Aa, şey yapabiliriz lan. Ne kadar güzel şey. Devalüasyon. Evet arkadaşlar, devalüasyon yaptık. Hemen hükümet biçimini komünizme çeviriyorum. 126.000 dukat mı lazım? Dalga geçiyor olmalısın. Ekonomi planlardan sivil ekonomiye geçelim. Devalüasyon yapamıyoruz yine.
Kredilerde arkadaşlar bana bir 25.000 dukat daha lazım ya. Bak görüyor musun param nasıl azalıyor. Evet, bir de biz devlet kurarsak gerçekten çok güzel olacak. Oğlum hayatta kalamıyorum lan. Aa, kurmuş devlet. Kuramamış. Kurdun mu? Options Game Party diyelim. Bu asiler sürekli olarak renk değiştiriyor. Anladım. Arkadaşlar asiler sürekli olarak yeni bir devlet kuruyorlar. Bak bu biziz mesela, tamam mı? Yönetim biçimini bir değiştirebilirsem aşırı cool olacak ama yönetim biçimini değiştiremiyorum bir türlü. Bir de araştırma yapıyor. Vay vay vay. Tamam, hemen bir devalüasyonu yeniden imza atalım. Hadi oğlum, hükümet biçimini komünizm 123.000 dukat lazım ya. Arkadaşlar 123.000'e gelmeden bu devlet yine düşecek gibime geliyor. Ay lanet olsun, yetişecektim ya. Asimilasyon yapmasaydık bence yetişirdik. Dur bakayım bir daha. Asileri bir devlet haline getirmeye çalışıyorum ama başarısız oluyorum sürekli olarak. Tamam. Şu an paramız var. Tamam mı? Devalüasyon yapacak paramız da var büyük ihtimal. Yapamıyoruz. Tamam. Sıkıntı yok. Vergileri yeniden arttır. Hayda. Tamam, devalüasyon. Lan para ayakta kalamıyor artık. Bir daha devalüasyon. Evet arkadaşlar, param otomatik asimilasyona mı gidiyor benim param? Vallahi benim para uçuyor ya. Bir daha devalüasyon yapıyorum. Yani bu devlet büyük ihtimal biraz sonra düşecek arkadaşlar. Yine yetişemedik. Çünkü otomatik asimilasyondan gitti bu sefer de. Aa, Karamanoğlu Beyliği kur. Tamam tamam, sıkıntı yok. İsyancı devleti, sıkıntı olmaz mı? <laughs> Bir şey kurabiliyor musun? O zaman bir de şuna bir ayar çekelim. Bak şimdi bak. Oyunu kaydet bir. Editör. Oyun editörü. Harita editörü. Şekillendirebilir medeniyetler nerede? Heh. Karamanoğlu Beyliği. Anadolu Selçuklu Devleti mesela. Selçuklu. Heh. Oyda. Bu ne oğlum? Buralarda alsan oğlum. Tamam. Bu güzel bir devlet kuracağız. Karamanoğlu Beyliği. Aa, Anadolu Selçuklu var lan burada. O zaman Tamam, sıkıntı yok abi. Az çok zaten şeyin tipini biliyordum. Ya da boş ver, bunu yapmakla uğraşmayalım. Buradan direkt kendimize devlet ekleyelim ya. Karamanoğlu Beyliği. Karaman oğulları. Karamanlardan biliyorsunuz ki Selçuklu kuruluyor. Bakalım. Gördüğünüz geldi. Oha, isyancı olarak devlet kurabiliyorum. <laughs> Ama benim para nane yedi gibi ya. Devalüasyonun zararları arkadaşlar. Benim param niye gidiyor? Askerden mi? Tamam, nüfus artışı yapacağız. Ekonomisini arttıracağız. Vergilerin gelirlerini arttıracağız. Peki bu devlet mesela bir şey kurabiliyor mu? Ona da bakalım bir. Bu devlet de bir şey kuramıyor. Mesleti. Bu da kuramıyor. Kim kuruyor la? Bu Kadiroğlu bence bir şeyler yapabilir. O da yapamıyor. This is Türkiye. Aha. Bizans kurulmuş buraya. Hayda. Hayda. Bu ne oğlum? Acaba gücümüz yeter mi? Neyse bundan oynayacağım. Yok ya. Bundan oynayak arkadaşlar. Gerçi kimin daha çok zararı var? Ha, bu devlet daha çok kar ediyor. Ben bununla oynayacağım. Sonuçta bir isyancı mıyım? İsyancıyım. Gerisi kolay. Günlük gelire bakar mısınız? Sınırımıza asker dizdi. 138 tane. Hıyar. Biraz para basacağım. Bir de devalüasyon yapalım arkadaşlar. Aa, bu devlet zaten devalüasyon yapmış. La sen kendi kendine devalüasyon mu yaptın? Ekonomi politikalar. Reis ya kendi kendine devalüasyon yapmış arkadaşlar. Bir savaşa gireyim bakayım ne oluyor. 3, 2, 1. Bence gücümüz yeter ya. Ya da yetmeyebilir de bilmiyorum. Bence yeter. Ulan Steam. Şafak operasyonu yaptı ya bize. İnanılır gibi değil ya. Tamam arkadaşlar, bize gücü yetmiyor. Biliyorsunuz en son onunla baktığımızda ekonomik buhranda olduğu gözüküyordu. Ben büyük Bizans kuracağım. Ver bana toprakları ver.
Hani görüyorsunuz Türkiye'de bir devlet kurduk arkadaşlar. Yani bir sürü devlet kurduk. Ve onları isyan. Pardon, Türkiye'de vergileri fullledik. Ortaya çıkan devletleri de kendi toprağımız belledik. Görüyorsunuz ki. Lakin para leş gibi arkadaşlar. Büyük ihtimal bunu almaya gücüm yetmeyecek benim. Hemen hazır elimde barış anlaşması yokken hemen şu askerleri bir sileyim. Otomatik asimilasyon vardı. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Barış müzakereleri. Karamanoğlu Beyliği. Oydu. Kardeşim sen ne yaptın ya? Ben gücüm yetmez diyorum. Adam bana daha da ister misin kardeşim? Bak burada da var. Bak bu da var. <laughs> Bu ne lan böyle? Aha, bu ne oğlum? <laughs> Evet. İsyandan kurulan bir devlet hiçbir şekilde ayaklanamıyor arkadaşlar oyunda. Gerçek hayatta ayaklanır da büyük ihtimal. Hani bu ne oğlum? Devalüasyon. Yani ben paramı düzeltmeye çalışıyorum. Para düzelmiyor. Ama baksanıza. Burada ne olmuş bana? <laughs> Dış devletlerden yardım da alamıyoruz ki. Arkadaşlar evet, gördüğünüz üzere garip bir olay çıktı ortaya. Vergileri arttıralım. Arttırmayalım, arttırmayalım. Yeniden bir devalüasyon yapıyorum. Abi para düzeliyor, bir gidiyor, bir geliyor, bir gidiyor. Heh, düzeldi param. Borcum da yok. Sen de git. Evet, paramı yeniden düzelt. Para. Kendine gel. Gördüğünüz üzere kocaman bir Bizans devleti kurdum arkadaşlar. Gerçekten çok fazlasıyla kocaman. Neyse. <laughs> Gördüğünüz üzere bak böyle bir de oyunda eğlenebilirsin. Mesela Türkiye'de ne oluyor bir bakalım. Ne ettin Türkiye? O ne lan? Oğlum ne yapmışlar bu Türkiye'ye? Türkiye ne yapmışlar la? Parçalamışlar Türkiye'yi. Bir de bununla savaşa gelin bakayım. Sonuçta o bir isyancı. Bir de devalüasyon yapalım. Para eksiye düştüğünde devalüasyon açılıyor çünkü. Bak galiba bu.
Evet, çok güzel. İşte ben buna zeki, çeviklik derim arkadaşlar. <laughs> Türkiye yeniden kuruyorum bakın. Tek gerçek devlet şu an Türkiye burada. Ay maşallah bana ya. Oğlum bu ne kadar kolay oyun oldu lan. 50.000 tane iç savaş yaşadık lan. Evet, bitti. Barış anlaşması yaptığım anda leş gibi bir ekonomi olacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben hazırım. Evet. Devalüasyon. Tamam, ekonomiyi de düzelttik. Vay anasını satayım. Gel buraya. Ha bakın, otomatik asimilasyon size zarar veriyor. Ama kendisi otomatikmen asimilasyon yapıyor. Bu da onun karı. Gördünüz mü bak. <laughs> Eksiye düştüğü anda devalüasyon yapın arkadaşlar. Evet, şu an ekonomiyi falan düzelttik. Türkiye yavaş yavaş büyüyor gördüğünüz üzere. Yani garip bir olay. <laughs> Arkadaşlar, eğer bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız ya da bundan devam edin abi diyorsan aşağıdan beğen, izle. Yani izle. Buna biçim kelime ya. Neyse, kendinize şimdilik çok iyi bakın diye görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Bay bay dostlar.